Herkese merhaba. Bugün felsefe tarihinin en dobra, en sivri dilli isimlerinden birine, Arthur Schopenhauer'a yakından bakıyoruz. Ve onun özellikle üniversite çatısı altındaki felsefeye yönelik o meşhur, hatta biraz da acımasız eleştirisini masaya yatıracağız.
Schopenhauer her şeye en temelden başlıyor. Diyor ki, bizi diğer bütün canlılardan ayıran şey ne? İşte tam da bu. Hayret etme yeteneğimiz. Bir hayvan sadece yaşar, varoluşunu sorgulamaz. Ama insan, insan durup kendi varlığına, bu dünyanın neden var olduğuna şaşırır. İşte felsefe tam da bu şaşkınlık anında doğar.
Ama bu hayret dediğimiz şey öyle gelip geçici bir merak değil. Schopenhauer'a göre bu çok daha derin, çok daha köklü bir duygu. Metafiziğin, yani varlığın en temel nedenlerini sorgulama çabasının ateşini yakan kıvılcım tam olarak bu. Şöyle bir düşünelim. Eğer hayat sonsuz olsaydı, hiç acı çekmeseydik, her şey yolunda gitseydi, varoluşun bir anlamı var mı diye sorar mıydık? Muhtemelen hayır. Schopenhauer'a göre bizi bu derin sorulara iten şey, ölümlü olduğumuzu ve hayatın acılarla dolu olduğunu bilmemiz. İşte bu farkındalık o basit hayreti yakıcı bir felsefi ihtiyaca dönüştürüyor. Peki, bu temel hayret duygusunu alıp hayatının merkezine koyan kişiye ne diyeceğiz? Schopenhauer için gerçek filozof olmak, öyle kitap okuyup ünvan almaktan çok daha fazlası. O, bambaşka bir karakterin portresini çiziyor.
İşte burada çok ilginç bir ayrım var. Sıradan bir zihin, dünyaya baktığında tek tek olayları, nesneleri, yani tikel olanı görür. Birbirinden kopuk parçalar halinde algılar. Felsefi zihinse o tekil parçanın, yani tikel olanın arkasındaki evrensel ilkeyi, yani tümeli görür. Yani biri sadece ağacı görürken, diğeri bütün bir ormanın işleyiş yasasını anlar.
Ve bu öyle kolay bir iş değil. Schopenhauer'e göre gerçek felsefe her şeyden önce müthiş bir cesaret istiyor. Popüler olmayan şeyleri bile söyleyebilme cesareti. Herkesin normal kabul ettiğine "Bir dakika, bu neden böyle?" diye sorabilme farkındalığı. Ve en önemlisi kişisel çıkarlardan, alkış beklentisinden, maddi kaygılardan tamamen arınmış, özgür bir zihin gerektiriyor.
Ve işte bu düşünce bizi çok çarpıcı bir yere getiriyor. Demek ki sonradan okuyarak, eğitimle gerçek bir filozof olunmaz. Bu, insana doğuştan gelen, çok ama çok nadir bir yatkınlık, bir mizaç meselesi. Tıpkı şairlik gibi.
Schopenhauer bu neredeyse ulaşılamaz, bu soylu filozof idealini ortaya koyduktan sonra onu alıp kendi zamanının akademik dünyasının, yani üniversitelerin tam ortasına bırakıyor ve ortaya çıkan manzarayı acımasızca eleştiriyor.
Burada kilit soru şu. Hakikatin bu kadar saf, bu kadar ödünsüz ve özgür arayışı bir kurumun çatısı altına girdiğinde, bir maaş sistemine bağlandığında neye dönüşür? Hayatta kalabilir mi?
Schopenhauer'ın cevabı hem çok net hem de çok karamsar. Diyor ki, üniversite kapısından girdiği anda hakikat en tepedeki yerini kaybeder. Artık öncelik o değildir, listenin ikinci sırasına düşer. E peki neden? Cevap aslında çok basit. Çünkü üniversite filozofları birilerinin maaşlı çalışanlarıdır. Ve maaşı ödeyen kim? Devlet. Peki devlet kendi otoritesine yerleşik dinin dogmalarını sorgulayan, onlarla çelişen fikirlere para öder mi? Tabii ki ödemez. İşte tam da bu yüzden üniversite felsefesi dediğimiz şey bambaşka bir şeye dönüşüyor. Artık o, özgürce sorgulayan, her şeyi yıkan bir güç değil. Tam tersine, mevcut düzeni de dini inançları süslü, karmaşık ve felsefi görünen terimlerle savunan bir tür meşrulaştırma aracına dönüşüyor. Schopenhauer eleştirisini sadece sistemle sınırlı tutmuyor. Oklarını bu sistemin içindeki aktörlere, yani profesörlerin ta kendilerine çeviriyor. Burada Antik Yunan'dan kalma çok eski bir ayrımı hatırlatıyor bize. Filozof ve sofist ayrımını. Filozof hakikatin peşindedir, karşılıksızca. Sofist ise bilgiyi para karşılığı satar. Schopenhauer için üniversite profesörleri modern zamanların sofistleridir.
Yani diyor ki, bir profesörün temel derdi, asıl motivasyonu, varoluşun o büyük sırlarını çözmek falan değildir. Onun derdi, ay sonunda evine ekmek götürmek, ailesinin geçimini sağlamaktır. Bu son derece insani ve dünyevi kaygı, onu gerçek felsefenin gerektirdiği o mutlak adanmışlıktan ve özgürlükten koparır. Ve Schopenhauer'e göre tüm bu kurumsal yozlaşmanın, bu sahteliğin bir adı, bir yüzü, bir sembolü vardı. Kendi döneminin en ünlü, en popüler filozofu Hegel.
Hegel'in o devasa, o karmaşık görünen sistemini tek bir ifadeyle yerle bir ediyor. Bu felsefi bir maskaralıktır diyor. Bir entelektüel şovdan başka bir şey değil. Ona göre Hegel'in amacı bir şeyleri açıklamak, aydınlatmak falan değildi. Tam tersine kasıtlı olarak anlaşılmaz, bol jargonlu bir dil kullanarak okuyucunun kafasını karıştırmak ve etkilemekti. Vay be, ne kadar da derin şeyler söylüyor dedirtmek için yazılmış bir mutlak saçmalık.
Ama asıl tehlike bu da değil. Schopenhauer için en tehlikeli olan şey, Hegel felsefesinin devleti ahlaki açıdan mükemmel bir organizma olarak yüceltmesiydi. Yani devleti neredeyse tanrısal bir konuma yükseltip, bireyin varoluşunun nihai amacının devlete hizmet etmek olduğunu söylemesiydi.
Peki tüm bu yıkıcı eleştirilerden sonra elimizde ne kalıyor? Schopenhauer bizi felsefenin doğasına dair temel bir seçimle, bir yol ayrımıyla baş başa bırakıyor.
Karşımızdaki tablo çok net. Bir tarafta devletin tasmasını takmış, onun çıkarlarına hizmet eden evcilleştirilmiş bir felsefe var. Diğer tarafta ise hiçbir otorite tanımayan, hayretten doğan, kişisel kazancı umursamayan, adeta yabani ve özgür bir hakikat arayışı duruyor.
Ve bütün bunlar bizi bugüne getiriyor. Üzerinden 150 yıldan fazla zaman geçti. Peki Schopenhauer'ın bu isyanı, bu öfkeli eleştirisi bugün hala geçerli mi? Kendimize sormamız gereken soru belki de şu: otantik, eleştirel ve sisteme boyun eğmeyen o gerçek düşünce bugün nerede yeşeriyor? Üniversitelerin koridorlarında mı, yoksa o koridorların tamamen dışında bambaşka yerlerde mi aramalıyız?